Elveda. Payıma düşen en değerli hazineydi kahverengi gözlerin. Ben ki hiçbir şey umursamadan, canımı acıtmanı hiçe sayıp, yüreğimi yakacağını düşünmeden, göz göre göre sevdim seni. Yürek yaram, imkansızım, söylesene, hangi masalın içinden çıkıp geldin sen? Sonu olmayan bir sevdaydı bendeki. Biliyorum. Hasretinden belki yıkılacağım. Belki de yok olacağım. Canın sağ olsun. Verdiklerime de eyvallah. Benden götürdüklerine de. Ah be, ah be vefasızım. Ne olurdu sen de sevseydin. Öyle bir şey var ki sende çözemediğim. Ne durabiliyorum yerimde, ne de gelebiliyorum peşinden. Aylar geçti aradan. Sen hiç değişmedin. Ne aşkımı kabul ettin, ne de hayır dedin. Sonu yok bu oyunun. Benden buraya kadar. Sorma bana hiçbir şey. Sebebi açık ve net. Olmuyor seninle, olmuyor. Tek taraflı incitiyor aşk. Hala olduğumuz yerdeyiz. Bir adım bile ileri gidemedik. Sende bir şey yok. Hep aynısın. Ama ben çok şey kaybettim. Mesela gecelerimi, uykularımı, düşlerimi, gülen yüzümü, benliğimi, umutlarımı, hayallerimi ve en önemlisi de yaşama hevesim gitti elimden. Bence bitmeli bu aşk. Bitirmeliyim. Yoksa ecelim olacak bu kara sevda. Zor olduğunu bile bile unutmaya çalışacağım seni. Kim bilir, belki de sonsuza kadar yaşayacaksın kalbimde. Her neyse işte, boş ver. Söylemek isteyip de söyleyemediğim o kadar çok şey var ki içimde sana karşı. Sussam yüreğim kanar. Konuşsam aşıklar ağlar. Senin de bildiğin gibi ne olursa olsun, ne söylersen söyle, kırmadım, üzmedim.
İncitmedim seni. Hayat ne kadar üzerine gelse de sen her şeye inat gülümse. Rabbimden tek dileğim. Hiçbir zaman yaş değmesin gözlerine. Üzülme. Uzakta olsam bile dualarım hep seninle. Hep seninle. Keşke mecalim olsaydı da koşabilseydim peşinden. Hani hep diyordum ya sana. Uzak dursam sen üzülüyorsun. Yakın olsam ben kahroluyorum. Yoruldum be can özüm, yoruldum. Öyle karman karışık ki bu sevda. Çözemedik düğümleri. Oysa biz güçlüydük aslında. İkimiz de kadere çelme attık. İkimiz de feleğin çemberinden geçtik. Sana dokunmaz biliyorum. Çünkü sen hiç sevmedin beni. Ama beni bitirir bu sevda. Beni bitirir bu veda. Şans yine senden yana. Hiç olmazsa zor günlerinde sarılacağın bir evladım var hayatında. Oysa ben yalnızım. Bir başımayım. Başımı dizlerine koyup da ağlayacağım hiç kimsem kalmadı etrafımda. Hiç kimsem kalmadı. Her şeye rağmen hayatta yaptığım en doğru yanlışımdı seni sevmek. Sırma saçlım, iki gözüm, sevdalım benim. Bugün sadece senden değil, her şeyden vazgeçiyorum. Yüzünden gülücükler, yüreğinden huzur, kalbinden sevgi eksik olmasın. Rabbime emanet ediyorum seni. Elveda kahve gözlüm, elveda. Elveda kahve gözlüm, elveda.